Son iki ay içinde kanala hazır sistemlerle ilgili o kadar fazla yorum geldi ki buna özel bir video çekmeden olmazdı. En çok gelen yorumlara göz gezdirdiğimde yoğunlaşan ana başlıklar şu şekilde. Bütçemiz çok az, ikinci el veya sıfır gaming sistem nasıl toplayabiliriz? İkinci elde parça alırken nelere dikkat etmeliyiz? Ve ikinci elden parçaları aldık ama hangi parça, hangi kablo nereye takılır? Bayağı detaylı video çekebilir misin? Bu üç soru direkt bu videonun içeriğini belirledi. Biz de sarı siteyi açıp ilan fotoğraflarıyla şunu al bunu al gibi laftan ibaret değil, parçaları eksiksiz rehber detayında toplayarak ve oyunlarda hangi değerleri verdiğini görerek ilerleyeceğiz. Aynı zamanda ikinci el bilgisayar parçası alırken nelere dikkat edileceğine, nasıl pazarlık yapılacağına ve nasıl pazarlık yapılmayacağı gibi konularda püf noktalarını da size göstereceğim. En dip fiyata ikinci elde nasıl fiyat performans gaming P C toplanır? Hadi o zaman başlayalım. İlk parçamız olan işlemciye göz atalım. En dip fiyata bulabileceğimiz performanslı işlemcimiz Ryzen beş bin beş yüz. iki bin yirmi iki yılında Zen üç mimarisiyle Ryzen üç bin altı yüz, üç bin altı yüz X'in güncel alternatifi olarak karşımıza çıktı. İsmindeki Ryzen beş bin rakamına takılmayın çünkü bir önceki neslin mimarisi olan Czen mimarisini kullanıyor. Mesela Ryzen beş bin altı yüz işlemcisine baktığımızda Zen üç Vermeer mimarisini kullandığını görüyoruz. altmış beş watt T D P'si olan altı çekirdek on iki izleğe sahip olan Ryzen beş bin beş yüz, üç nokta altı gigahertz ile dört nokta iki gigahertz arasında stok soğutucu ile bile mesh bir kasada çok fazla ısınmadan çalışabiliyor. Ucuz fiyatlı bir işlemci olduğu için L üç önbelleği on altı megabaytlarda. Mesela Ryzen beş bin altı yüzde bu rakam otuz iki megabaytlara çıkıyor ve bazı oyunlarda çok önemli olabiliyor. Sıfır fiyatına Akakçe'den baktığımızda iki bin altı yüz bandında olduğunu görüyoruz. İkinci elde İstanbul, İzmir, Ankara gibi büyük illerde bin dokuz yüz T L'ye bulabiliyoruz. Hiç hoşlanmadığımız sadece alüminyumdan oluşan Raid Stealth stok soğutucu ile birlikte oluşu ekonomik olması açısından önemli. Alın size pazarlık ve dikkat edilmesi gereken konulardaki ilk ipuçları. Arkadaşlar sakın pazarlığa öğrenciyim, stajyerim, amuda kalkıyorum, ters takla atıyorum gibi kelimelerle başlamayın. Direkt ret yersiniz. Karşı taraf fiyat düşecekse de vazgeçer. Çünkü satan tarafta öğrenci çıkma ihtimali çok yüksek. Ve ikinci eldeki uyanık alsatçılar tarafından öğrenciyim lafı çok fazla suistimal ediliyor. Dikkat edilmesi gerekenler kısmındaki ilk ipucuna geldiğimizde parçalar sizinle aynı şehirde olan bir satıcının olmasına özen gösterin. Eğer sizden uzakta başka şehirdeyse güvenilir ve konudan anlayan bir dostunuzun, bir akrabanızın aynı konumda olmasına öncelik verin. Çünkü Ryzen beş bin serisinde işlemcinin üzerinde pinler bulunduğu için ikinci elde alırken pinlerde yamukluk, kopukluk, tamir var mı yok mu konusunda incelemeniz gerekebilir. İşlemciler biliyorsunuz çok zor, çok nadir bozulan bileşenlerdir. Bu yüzden işlemcide garanti aramak elzem değil ama her bileşende olduğu gibi kutu, fatura, garanti olması sizin açınızdan iyi olacaktır. Ama dediğim gibi işlemcinin çalışması, pinlerin hasarlı olmaması garantiden de daha önemli bir konu.
Hatta kendimden örnek vereyim. Bugüne kadar satın aldığım bir kamyon işlemci içerisinde sadece bir tanesi bozulmuştu. Ne kadar dayanıklı olduğunu siz düşünün. Geçelim ikinci bileşenimiz olan anakarta. Ülkemiz B dört yüz elli chipsetli anakart cenneti durumunda. Elinizi sallasanız ya B dört yüz elliye ya A beş yüz yirmiye çarpıyor. beş bin beş yüzümüzde rahat rahat çalıştırabilecek Gigabyte B dört yüz elli M K'yı seçtik. Neden A üç yüz yirmi ya da A beş yüz yirmi seçmedik? Biliyorsunuz A serisi olduğu için herhangi bir overclock'a müsaade etmiyor. Gigabyte anakart konusunda sevdiğim üreticilerdendir. A M dört soketli B dört yüz elli M K, M takısından da anlaşılacağı üzere micro A T X ebatlara sahip. iki adet üç bin altı yüz megahertz'e kadar takabileceğimiz D D R dört RAM yuvaları mevcut. Ekran kartı girişinin hemen üstünde saniyede dört gigabayt gibi yüksek okuma yazma değerlerine sahip S S D'lerimizi kullanabileceğimiz P C Express üç sıfır M iki yuvasına sahip. Giriş çıkışlarına baktığımızda mavi renkte dört adet U S B üç nokta iki, siyah renkte iki adet U S B iki nokta sıfır, bir adet H D M I, iki adet de eski tip klavye mouse bağlayabileceğimiz P S iki portları mevcut. Gigabit Ethernet portumuz ve üç buçuk milimetre jacklı hoparlör ya da kulaklıklarımızı takabileceğimiz girişleri arka panele eklemişler. İkinci elde pazarlıkla kutulu faturalı garantili şekilde bin altı yüz T L'ye çok kolay çözülebiliyor. Ayrıca anakartı ikinci elde satın alırken garantisinin olmasına dikkat edin. Çünkü üzerinde çok fazla bileşen mevcut ve hor kullanıldığında hasar görebiliyor. Mutlaka almadan önce test edin veya satan kişiden çalışırken videosunu isteyin. Kutu içeriğindeki SATA kablosu, M iki S S D aparatı, giriş çıkış braketi gibi aksesuarların eksiksiz olmasına dikkat edin. Pazarlık konusunda ikinci ipucuna geçtiğimizde biraz önce değindiğim öğrenciyim abi indirim yapar mısına ek olarak askere gidiyorum abi indirim yap bahanesini ekleyelim. Karşı taraftan ne koparırsam kar diye bunları yapmayın arkadaşlar. Sizce mantıklı mı baksanıza? Askere gidiyorum, anakarta bin T L indirim yapar mısın? Aa, askerde nöbeti anakartla mı tutacaksın kanka? Askerlikle indirimin ne alakası var yani? Ben askere giderken donatlet fanila peşinde koştum. Bunlar anakart ekran kartı peşinde koşuyor. Bunlarla uğraşacağınıza pazarlık tavsiyesi olarak ilan fiyatı iki bin T L mi? Siz bin dört yüz teklif edin. Aşırı düşük rakam olduğu için reddedilecektir. Hemen peşine net bir dille en son bin altı yüz verebileceğinizi ve hemen satın alabileceğinizi belirtin. Bu emin olun satıcı tarafta daha efektif olacaktır. Şimdi geldik ekran kartı kısmına. Bu kısım çok önemli. Çünkü dikkat etmeniz gereken çok fazla değişken var. Ama daha öncesinde bir ekran kartını tanıyalım. A M D Radeon'un piyasaya alın size ucuza bin seksen p fiyat performans ekran kartı diye fırlattığı parası az olan adamın kurtarıcısı R X altı bin altı yüz. yedi nanometre R D N A iki mimarisine sekiz gigabayt G D D R altı V RAM'ler eşlik ediyor. yüz yirmi sekiz bit bellek veri yoluyla birlikte ekran kartı iki bin dört yüz doksan bir megahertz'lere çıkabiliyor. Ayrıca F P S'i coşturan F S R Frame Generation'da bu ekran kartında kullanabiliyoruz. Nvidia tarafında rakibi ise R T X üç bin altmış on iki gigabayt modeli. Bakın üç bin altmış sekiz gigabayt modeli değil. Performans olarak direkt on iki gigabayt versiyonuyla dövüşebiliyor. İkinci elde pazarlıkla dört bin sekiz yüz bandında ufak arızalı veya muadillerini bulabiliyoruz. Neden üç bin altmış ekran kartı almadın diye sitem edenler olacak. Amacımız en dip fiyata en maksimum performansı alabileceğimiz ikinci el sistemi toplamak kanka. Ben de biliyorum Nvidia kart almayı ama arada bin beş yüz T L fark oynuyor ve performans olarak muazzam düzeyde artısı bulunmuyor. Ekran kartı konusunda dikkat etmemiz gereken hususlara en başta kocaman yazıyorum ki aklınıza iyi kazınsın. İkinci elde mining çıkması ekran kartı almamaya özen gösterin. Neden mining ekran kartı alınmaz sorusuna detay istiyorsanız kanalda bulunan mining kart neden alınmaz ekran kartı termal bakım videosunu mutlaka izleyin. Videonun ortalarında detaylıca bahsediyorum. Peki ikinci elde en kolay mining olmayan kartı nasıl anlayacağız? Çok basit aslında. Eylül iki bin yirmi ikide mining devri kapandı. Eylül iki bin yirmi iki ve sonrası tarihlerde büyük mağazalardan faturalandırılarak satın alınmış ve ikinci ele düşmüş kartlar mining görmemiş kartlar oluyor. İkinci elde en önemli detay benim için bu. Garantisinin devam etmesinden pazarlıktan bile daha önemli. Çünkü kartın isterse olsun bir yıl garantisi yetkili servis tarafından mining olduğu tespit edildiğinde kullanım hatası yani garanti dışı bırakılabiliyor. Mining kısmını geride bıraktığımızda kartın çalışıp çalışmadığını mutlaka ya Furmark'ta test edin ya da satıcıdan Furmark'ta ısı ve performans değerlerini video ile göndermesini talep edin. Çoğu ekran kartının arkasında vidasının üstünde garanti stickerları bulunur. Bu sticker size kartın içinin açılmadığını veya yetkili servis dışında tamir görmediğini anlamak konusunda ipuçları verir. Ekstra olarak fanların düzgün şekilde döndüğüne, sağında solunda kırık, ezik, çizik olmamasına göz gezdirin. Çizik ya da ufak hasarlar illaki olacaktır fakat bunlar kabul edilebilir düzeyde olmasına dikkat edin. Unutmayın, kimse cillop gibi tertemiz ekran kartını ucuza satmayacaktır. Mesela bu karttaki fan rattle yani fan devirli dönmeye başladığında takır tukur ses çıkarma probleminin bulunması gibi. Bu problemin performansa herhangi bir etkisi bulunmuyor. Fakat rahatsız edecek düzeyde mi birlikte görmüş oluruz. Eğer ciddi düzeyde ise Gigabyte yetkili servisine gönderip tamir edilmesini talep edeceğim. Duruma göre gelişmeleri de Instagram sayfamızda duyururum. Daha öncesinde de Gigabyte R T X üç bin altmış Ti Gaming O C kullandım. Onda da aynı bu fan tıkırtı problemi vardı. Açıkçası Gigabyte'de sürekli bu problemin görülmesi enteresan bir durum. Niye bu kadar yaygın anlamış değilim. Halbuki bu kadar kullanıcı bu hatanın geri bildirimini de markaya gönderiyor. Geldik RAM kısmına. Ryzen beş bin serisinde benim deneyimlediğim en iyi frekans değeri olan üç bin altı yüz megahertz frekansa sahip Goodram'in I R D M Pro sekiz gigabayt RAM'lerini kullanacağız. Neden en ideal üç bin altı yüz megahertz diyorum? Bugüne kadar üç bin iki yüz, üç bin altı yüz ve üzeri birçok RAM deneyimledim.
Özellikle üç bin altı yüz megahertz değeri en stabil oyun performansını aldığım değer diyebilirim. Bu sistemde de Goodram'in I R D M Pro serisinden R G B'siz low profile sınıfına girebilen sade şık tasarıma sahip C L on sekiz gecikme değerinde D D R dört RAM'lerini sekiz artı sekiz dual channel şeklinde kullanacağız. Bu RAM ikinci elde Corsair Vengeance, G-Skill Ripjaws'ta aynı havuzda yüzüyor. dokuz yüz T L bandında bol bol var yani. Bir marka olur, biri olmaz. Üçü de fiyat performans kovalayan adamın güvenilir marka ve modelleri. Depolama kısmına geçtiğimizde anakartta bulunan M iki slotumuzu Addlink'in saniyede üç gigabayt okuma, iki gigabayt yazma değeri olan beş yüz on iki gigabaytlık S yetmiş M iki S S D'sini seçtim. P C Express üç sıfır hızlarında üç gigabayt okuma değeri vaat etmesi bayağı iyi bir değer. Sistemi topladığımızda da S yetmişi test edip birlikte görmüş oluruz. Fiziksel olarak S yetmiş yirmi iki seksen ebatlarına sahip D RAM'siz fiyat performans S S D görünümünde. Alternatif olarak ikinci elde az kullanılmış A G I, M L D, ADATA'nın S S D'leri bol bol mevcut. Açıkçası ikinci elde gönül rahatlığıyla S S D alın diyemem. Çünkü S S D'lerin bir okuma yazma ömürleri var. Yani zamanla ve kullanımla eskiyen bir şey. Bu yüzden S S D'nin sağlık durumunu satıcıdan teyitlemeyi unutmayın. Crystal Disk Info ve Crystal Disk Mark sonuçları size S S D'nin durumu hakkında ipuçlar verecektir. Bu yüzden direkt hop diye pazarlığa oturmayın. Biraz önce saydığım markaların modellerini de araştırdığınızda pazarlıkla sekiz yüze çok rahat çözülebiliyor. Çünkü sıfır fiyat performans beş yüz on iki gigabayt M iki S S D'ler bin iki yüz bandından satılıyor. Son olarak geldik Power Supply ve kasa tarafına. Normalde gözüm kapalı seçebileceğim güç kaynağı modelleri genelde F S P markasında. Güç kaynağı konusunda Japon kapasitör kullanmaları ve korumalarıyla rüştünü ispat etmiş devlerden diyebilirim. Fakat ikinci elde fiyatları bildiğiniz sıfırlarla yarışır düzeyde. Bu yüzden ikinci el sistemimizden çıkarmak zorunda kaldım. Yapacak bir şey yok. En azından faturası ve garantisi olan seksen plus sertifikalı Çinli kasalar bu konuda en ideal çözüm olabiliyor. Sonuçta bütçemiz çok kısıtlı. Şu anki sistemimiz toplasanız üç yüz seksen watt tüketmeyeceği için beş yüz elli watt seksen plus sertifikalı Gamebooster'ın G üç bin üç yüz B modelini tercih ettim. Fiyatı sevindirici düzeyde bin yedi yüz liraya mal olabiliyor. Hava akışı için ön kısmın yarı mesh yani açık yapıda olması önemli. Kasada dört adet kontrolcüsü üzerinden uzaktan kumandasıyla dönüş hızını ve renklerini değiştirebileceğimiz R G B fanları da mevcut. Fanların hava akışı ve dönüş hızı ile ilgili bilgileri internette aradım, taradım, bulamadım. Sistemi birazdan topladıktan sonra fanların çıkardığı gürültüyü de size dinleteceğim. İyi yönlerinden biri yan kısım plexi değil, bildiğiniz temperli cam. Açıkçası power supply pek içime sinmese de bu fiyata bu özellikler iyi gibi duruyor. Gördüğünüz gibi sistemdeki bileşenleri fiyat performans skalasını koruyarak en dibin dibi şeklinde seçtik. Mayıs iki bin yirmi dörtte bu sistemin bize ikinci eldeki maliyeti on bir bin yedi yüz bandı oldu.
Ayrıca Ryzen beş bin altı yüzü tercih edebilirdik. Hatta tercih etmemiz performans artışı için bayağı faydalı olurdu. Ama tahmini olarak bin yüz T L civarında bu sistemin fiyatını arttıracaktı. Bir sonraki orta segment ikinci el rehberinde işlemciyi Ryzen beş bin altı yüz veya Intel on iki bin dört yüz F'li dizip işlemciye eşlik edebilecek daha güçlü ekran kartı varyasyonlara da yöneleceğiz. Ufak ufak detaylı sistem toplama rehberine geçelim. Montajın ilk adımı olarak Gigabyte B dört yüz elli M K anakartımıza işlemcimizi ve hiç sevmediğimiz içinde bakırın B'si olmayan Raid Stealth soğutucumuzla başlayalım. Anakartın A M dört soketinin mandalını dik konuma getiriyoruz. Ve daha sonrasında işlemcinin üzerindeki ok yönü ile soketteki ok yönü birbirine denk gelecek şekilde işlemciyi sokete oturtup mandalı aşağıya indirerek işlemciyi sokete kilitliyoruz. Raid Stealth stok soğutucusunu montajlayabilmemiz için anakartın üzerinde gelen plastik braketleri çıkarmamız gerekiyor. Soğutucu eğer Raid Prism olsaydı bu braketleri sökmeden direkt klipsleyerek montajlayacaktık. Videonun başında bahsetmeyi unuttuk. İkinci elde stok soğutuculu işlemci alıyorsanız daha öncesinde büyük ihtimal kullanıldığı için ekstra termal macun almanız gerekiyor. Ben elimde bulunduğu için Thermalright'ın on iki küsür W M K gibi çok iyi iletkenlik katsayısı bulunan T F yedi termal macununu kullanacağım. Alternatif olarak Thermal Grizzly'nin Kryonaut önerebilirim. İşlemcinin tam ortasına bir leblebi tanesini geçmeyecek şekilde termal macunu sıkıyoruz. Fandaki A M D yazısı sola bakacak şekilde anakarttaki yuvaların üzerine bırakıp vidaları çapraz şekilde sıkarak işlemcinin üzerine nizami düz oturmasını sağlıyoruz. Soğutucunun P W M fanını anakarttaki C P U fan girişine çıkıntılar denk gelecek şekilde bağlayarak işlemcimizin montajını tamamlıyoruz. RAM montajına geçtiğimizde anakarttaki RAM slotunun mandallarını açarak RAM montajına hazır hale getiriyoruz. I R D M Pro serisi RAM'lerin ortasındaki boşluk ile anakartta bulunan RAM slotunun iç kısmında kalan çıkıntılar birbirine denk gelecek şekilde slota indirip iki elimizle kenarlardan dikkatli ve dik bir şekilde bastırarak kilitliyoruz. İkinci RAM için de aynı şeyi tekrarlıyoruz. Hepsi bu kadar basit. Sıra geldi M iki S S D montajına. Gördüğünüz gibi anakarttaki M iki yuvası vidalı değil, plastik tıpalı kilitlemesi mevcut. S S D'yi M iki slotundaki giriş yerleri birbirine denk gelecek şekilde hafif çapraz olarak slota itip aşağıya indiriyoruz. Plastik tıpayı da geçirerek M iki S S D'yi anakarta sabitliyoruz. M iki montajını da tamamladığımıza göre kasanın dışında yapacağımız bütün montajlamalar bitti. Bundan sonraki aşama kasa içinde devam edecek. Ama ben anakartı kasa içine indirmeden size kasanın kablolarının anakarta nasıl bağlanacağını ilk başta kasanın dışında göstereyim ki daha detaylı anlaşılabilsin. Bakın burayı tekrar ediyorum. Daha kolay anlaşılsın diye masa üstünde göstereceğim. Kasanın ön ve arka kapaklarını açıp montaja hazır hale getiriyoruz. Arkasından çıkan bu kabloları anakarta bağlamadan önce ne işe yaradıklarını bir görselle eşleştirerek bakalım.
Gördüğünüz gibi bu kabloların hepsi kasanın önündeki giriş çıkışların çalışmasını sağlıyor. Kasanın arkasından çıkan en karmaşık olanla, yani panel konnektörleriyle başlayalım. Kablonun uçlarına baktığımızda Power L E D, H D D L E D, Power S V, Reset S V yazdığını görüyoruz. Bu konektörleri anakartın alt kısmında F panel soketine bağlayacağız. Sıralamanın nasıl olacağını ufak bir tablo ile anakartın üzerine çizmişler. Örneğin Power L E D konnektörünü artı eksi yönleri denk gelecek şekilde F panelde gösterildiği yere bağlıyoruz. Hemen altına H D D L E D konnektörünü, Power ve Reset tuşlarının çalışmasını sağlayan konnektörleri de hemen bitişiğine takıyoruz. Kasanın arkasından çıkan U S B kablolardan U S B iki sıfır olanı anakart üzerindeki F U S B bir veya ikiye bağlıyoruz. Belki de bu konnektörler içinde en nefret ettiğimiz U S B üç sıfır konnektöründe çentikler denk gelecek şekilde anakarttaki F U S B üç sıfır girişine bağlıyoruz. Bir diğer kablo olan ve ucunda audio yazan konnektörde anakartın en solundaki F audio girişine delikler denk gelecek şekilde takıyoruz. Kasadan gelen kablolar bittiğine göre Power Supply'den anakartın üzerine takılan konnektörlere geçelim. Power Supply üzerinde yirmi artı dört pin A T X güç konnektörü, on iki volt dört artı dört pin A T X konnektörü, bu aynı zamanda C P U konnektörü de diye biliniyor. altı artı iki pin P C Express konnektörü ve son olarak da Molex konnektörleri ve SATA konnektörleri. Bu konnektörlerden yirmi artı dört pin A T X konnektörünü anakarttaki girişine mandalları birbirine geçecek şekilde oturtuyoruz. Daha sonrasında anakartın üzerindeki sekiz pin C P U girişine Power Supply'den gelen dört artı dört pin konnektörleri yine mandallar denk gelecek şekilde takıyoruz. Bu konnektörler bağlarken yapısı gereği biraz zorlayabilir. Böylelikle anakarta kasa içinde hangi kabloların nereye bağlandığını dışarıda görmüş olduk. Bunları söküp anakartı kasanın içine indirip montaja devam edelim. Anakartı indirmeden önce anakartla birlikte gelen giriş çıkış korumasını kasanın arkasına ittirerek yerleştiriyoruz. Sonrasında anakartın giriş çıkışları biraz önce taktığımız korumaya bakacak şekilde ve kasadaki yükseltici somunlar anakartın üzerindeki deliklere denk gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Anakart montaj vidalarıyla da kasaya sabitliyoruz. Vidaları aşırı saçma düzeyde sıkmayın ki board'u boş yere çatlatmasın. Vidanın sıktığını anladığınız an bırakın. Sıradaki aşama olan power supply'ı kasaya sabitlemeye geçebiliriz. Gayet basit. Güç kaynağının fanı kasanın altındaki havalandırma deliklerine bakacak şekilde içeriye sürüyoruz. Ve daha büyük olan dört adet kasa vidası ile power supply'ı kasaya sabitliyoruz. Gördüğünüz gibi arka taraf kablo cenneti oldu. Şimdi hangi kablo hangi boşluktan kasanın içine doğru gidecek bunlara bakalım. yirmi dört pin güç konnektörü kasanın solundaki boşluktan iç kısma, dört artı dört C P U konnektörü kasanın sağ üst boşluğundan içeriye, en başta değindiğimiz kasa kabloları da kasanın altındaki boşluklardan kasanın iç kısmına gönderiyoruz. Kasayı çevirdiğimizde arkadan gönderdiğimiz kabloları anakarttaki soketlerine bağlıyoruz. Geçelim kablo düzenlemesine. Hazır kasanın arkasındayken ekran kartına güç verecek olan altı artı iki P C I Express konnektörünü de kasanın arkasından öne gönderelim. Gamebooster kasamız uzaktan kumandalı R G B'ye sahip. Fanların hem hızını hem de rengini değiştirmemiz için kasaya kontrolcü eklemişler. Kontrolcüye de güç verebilmemiz için Power Supply'den gelen Molex konnektörünü kontrolcüdeki Molex girişine bağlıyoruz. Herkesin elinde illaki bulunan boğmaç veya cırt kelepçelerle kabloları kasadaki kablo düzenleme çıkıntılarına sabitliyoruz. Kablo düzenleme kısmı tamamıyla senin keyfine kalmış kanka. Çok uğraşırsan çok güzel sonuç elde edersin. Ya da uğraşamam ben diyorsanız kabloları gelişigüzel tutturup bırakabilirsiniz. Ve böylelikle kasanın arkasında işimizi bitirmiş oluyoruz. Son olarak ekran kartı kaldı. Bu montajın en keyifli anı. Anakarttaki P C I Express slotunun kulakçıklarını açıyoruz. Ve Gigabyte R X altı bin altı yüzü yuvaya denk gelecek şekilde hizalayıp ittiriyoruz. Duyduğunuz gibi biraz önce açtığımız kulakçık kartı oturttuğumuzda ekran kartını kilitledi. Bir tane vidayla da R X altı bin altı yüzü kasaya sabitliyoruz. Son kablo bağlantısı olarak ekran kartını gereksiz sallamamak veya zorlamamak için bir elimizde ekran kartını hafifçe tutup altı artı iki P C I Express konnektörünü çentikler denk gelecek şekilde ekran kartına takıyoruz. İkinci elde on bir bin yedi yüz T L'ye gelen Ryzen beş bin beş yüz ve R X altı bin altı yüzlü sistemimizi de toplamış oluyoruz. Hepsi bu kadar basit. Umarım ilk defa toplayacaklar için veya öğrenmek isteyenler için olabildiğince detaylı gösterebilmişimdir. Ha bu arada forumlarda bayağı denk geliyorum. Temiz kurulum, güncelleme, sürücüler ve standart ayarların nasıl yapılması gerektiği hakkında sürekli konular açılıyor. Sistem toplama aşamasından sonra BIOS ayarları ne olmalı? Nasıl Windows yüklenir? Windows yüklendikten sonra neler yapılmalı? Temiz kurulum nasıl olur gibi konularda içerik istiyorsanız bunu yorumlarda mutlaka belirtin. Her şey hazır olduğuna göre sistemi başlatıp testlere ve sonuçlara geçelim. Oyun testlerini P U B G, War Thunder, Need for Speed Heat ve G T A beşte sadece RAM'i üç bin altı yüz megahertz'e çekip başka hiçbir bileşende değişiklik yapmadan gerçekleştirdik. Tüm grafik ayarları en üstte olacak şekilde ekranda gördüğünüz Need for Speed Heat'te en yüksek, War Thunder'da ise en düşük ısı değerlerini aldık. Yeterli dediğimiz işlemci stok soğutucu yaz aylarına yeni yeni girmemizle birlikte bazı oyunlarda seksenleri çok rahat görebiliyor. Ekran kartı da bildiğimiz klasik Eagle serisi işte. Otomatik fan hızlarında hotspot tarafında sıcak çalışırken G P U kısmını serin tutabiliyor. Oyunlardaki F P S ortalamalarından elde ettiğimiz genel ortalamada yüz on dört F P S olarak karşımıza çıkıyor. Üstelik bu ortalamayı F S R'dır, Frame Generation'dır olmadan ek yazılımsız saf güçte aldık. F S R ve Frame Generation destekleyen oyunlarda test etsek yüz on dört F P S ortalaması daha da yükselecekti. Bunu da unutmamak gerekiyor. Sistemin oyun performansını gördüğümüze göre size en başta bahsettiğim Gigabyte R X altı bin altı yüzdeki fan tıkırtı sesini ve kasanın genel ses gürültüsünü dinleteyim.
Ekran kartının fan devri yüzde yetmiş ve üzerine çıktığında inanılmaz rahatsız ediyor. Eskiden kullandığım Gigabyte R T X üç bin altmış Ti Gaming O C ekran kartında yaşadığım tıkırtı problemi bunun yanında devede kulak kalıyor. Sevindirici kısmı performansında en ufak kayıp yok. Genel değerlendirmeye geçtiğimizde bin seksen p testlerde elde ettiğimiz F P S'in genel ortalaması gayet memnun edici. Her bir F P S için ödediğimiz bedel de yüz güldüren cinsten. İkinci elde parçaları tek tek seçerek sistem toplamanın avantajlı olduğu söylenebilir. Fakat riskleri de bir o kadar büyük. Örneğin ekran kartı bozuk çıksa ne yapacaktık? Ara ki satan arkadaşı bulasın. Bir kamyon laf, ıvır zıvır çile durumu da olabilirdi. Bu durumların minimum miktarda yaşanması için video içerisinde nelere dikkat etmenizden veya pazarlık olayından bahsettim. Ama her türlü işin ucu riske çıkıyor. Kimisi diyor ben milletin ağız kokusuyla uğraşamam. Kimisi de diyor ki ben uğraşırım arkadaş, yeter ki ucuza gelsin. Gördüğünüz gibi biraz uğraştırıcı, biraz da yorucu detaylı ikinci el sistem toplama rehberi oldu. Bahtımıza parçalarda sıkıntı yaşamadık. Sadece Gigabyte ekran kartının fan rattle problemi biraz can sıkıcı oldu. Onu da dediğim gibi garantiye göndereceğim. Hatta bu videoyu da arıza kaydına eklerim. Tamir edilip edilmediğinde bir sonraki rehberimizde veya Instagram üzerinden paylaşırım. Kanala abone olup beğeni ve yorumlarınızı bırakıp videoyu paylaşmanız kanalın büyümesine epey bir destek verecektir. Benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.